Evet, 8 Aralık Perşembe günündeyiz. Bugünün de tabii önemli olayları var. Neler anlatacağım sizlere bugün? Hangi haberleri vereceğim? Neler üzerine konuşacağız? Kısaca bir değineyim. <coughs> Evrensel Gazetesi muhabiri Metin Göktepe bundan tam 30 yıl önce dövülerek, emniyet güçleri tarafından dövülerek öldürülmüştü. CHP mecliste bir eylem başlatıyor. Emeklilerin haklarını alıncaya kadar oturma eylemi yapacaklar mecliste. Diğer siyasi partilerle görüşmeye başladılar. Şu an itibariyle iki partiyle görüştüler. Suriye'de karışıklık sürüyor. Neler oluyor, neler bitiyor bir bakacağız. İran'da protestolar devam ediyor. İran'da protestolar devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kadın öldürüldü 36 yaşında. Amerika gerçekten Trump'a tepkisini bunun üzerinden de vermeye devam ediyor. Venezuela'da eylemler, yürüyüşler tüm hızıyla onlar da devam ediyor. Evet, şimdi haberlerimize başlayalım. İlk olarak Metin Göktepe'yi. Bakın, annesinin elinde Metin Göktepe'nin bir fotoğrafı var. Bir fotoğrafı var. Verelim o anneyi ve fotoğrafı. Evet, Evrensel Gazetesi muhabiri Metin Göktepe 8 Ocak 1996 günü Ümraniye cezaevinde öldürülen iki tutuklunun cenazesini takip etmek üzere Ali Beyköy'e gitmişti. Haber takibi yaparken çalıştığı gazetenin isminden de kaynaklanan bir şeyden dolayı polisler tarafından hedef seçilip gözaltına alındı. Çünkü Evrensel Gazetesi muhalif bir gazeteydi. Metin Göktepe de onun muhabiri idi. Yüzlerce kişiyle birlikte Eyüp Kapalı Spor Salonu'na götürüldü Metin Göktepe. Orada polisler tarafından işkenceye uğradı, dövüldü ve hayatını kaybetti. Sonra hemen spor salonunun yakınlarında bulundu cesedi Metin Göktepe'nin. İlk başta her zamanki gibi devlet kendini ve çocuklarını koruma altına almaya çalıştı. Dönemin başbakanı Tansu Çiller'di. İstanbul Emniyet Müdürü Orhan Taşanlar'dı. Metin Göktepe'nin gözaltına alınmadığını, Eyüp Cumhuriyet Savcısı Erol Can Özkan gözaltına alındığını ancak hem sonra çay bahçesinde fenalaşarak sandalyeden düşüp öldüğünü söyledi. İçişleri Bakanı Teoman Ünüsan 1 metrelik bir spor salonunun duvarından düşerek öldüğünü söyledi. Herkes farklı bir şey söyledi. Gözaltına alınmadı, yok sandalyeden düştü, yok 1 metrelik duvardan düştü denildi. Bir süre gözaltında tutulup serbest bırakılanlar ise, yani spor salonunda gözaltına alıp bırakılanlar ise Metin'in işkencede dövülerek öldürüldüğünü, ölü bedeninin gözaltında tutulan diğer kişilerin yanından alınarak götürüldüğünü söylediler. Bu bomba gibi bir itiraftı. Devlet Metin Göktepe'nin ölümünü o güne kadar hep yaptığı gibi faili meçhuller davası haline getirmeye çalıştı. Bunu bir dosya halinde faili meçhul cinayete sokmaya çalıştı. Cinayeti örtbas etmeye çalıştılar. Metin'in ailesi ve kamuoyu, gazeteciler özellikle katillerden hesap sormaya kararlılardı. Bu kararlı direniş devleti geri adım atmaya ve Metin'in gözaltında öldürüldüğü gerçeğini kabul etmek zorunda bıraktı devleti. Metin Göktepe davası halkın tepkisinden çekinildiği için şehir şehir gezdirildi. İstanbul'da olay, cinayet İstanbul'da, polisler İstanbul'da, dava Afyon'a götürüldü. Göktepe ailesi ve davaya müdahil avukatlar her türlü baskı yapıldı bunlara. Ama hiçbiri fayda etmedi. Sonuna kadar direndiler. Afyon Kapalı Spor Salonu'ndaki duruşmaya, son duruşmaya binlerce insan geldi, katıldı. 350'den fazla avukat bu duruşmaya katıldı ve müdahil oldu. 350 avukat. İlk duruşmayı yerli ve yabancı toplam 200 gazeteci takip etti. Yerli ve yabancı 200 gazeteci, 350 müdahil avukat. Devletin tüm baskı ve hamlelerine rağmen Göztepe davası halkın baskısıyla, devletin baskısına karşı halkın baskısıyla cezasız bırakılmadı. İşkenceci polisler 7 yıl 6'şar ay hapis cezasına çarptırıldı. Ama 22 Aralık 2000'de çıkarılan kamuoyunda Rahşan Affı olarak bilinen af yasasıyla toplam 1 yıl 8 ay hüküm giydikten sonra serbest kaldı bu Metin Göktepe'yi döverek öldüren polisler. 7 yıl 6 ay ceza aldılar. O dönem çıkan afla 1 yıl 8 ay sonra serbest bırakıldılar. Tüm bunlara rağmen Metin Göktepe davası 3,5 yıl süren uzun ve zorlu bir mücadelenin ardından hedefe ulaştı. 3,5 yıl sürdü bu dava. Görgü tanıkları var, her şey ortada. 3,5 yıl sürdü.
Evet, Metin Göktepe cinayeti mahkumiyet kararı verilen ilk gazeteci cinayeti oldu Türkiye'de. Evet, birçok gazeteci öldürüldü, etti gitti. Metin Göktepe 30 yıl önce ilk mahkumiyet kararı verilen, dövülerek öldürülen cinayete uğradığı belirtilen ilk karar oldu Metin Göktepe. Evet, tam 30 yıldır karanlığa karşı olan bir savaştı bu ve gazeteciler, aile ve toplum bu davayı kazandı. Bu davayı kazandı. Bir kere daha Metin Göktepe'yi buradan rahmetle anıyorum. İlk gazeteci öldürülmesinde sembolleşen bir isim oldu ve mahkeme kararı da ilktir Türkiye'de. Şimdi buradan normal artık gündemimize geçelim, gündemimize başlayalım. Özgür Özel dün İstanbul ilçe mitinglerine devam etti ve orada emeklilerin durumunu, ekonominin durumunu, fakirin, fukaranın, yoksulun durumunu anlattı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilerin sorunları düzelinceye kadar oturma eylemi yapacaklarına ilişkin konuştu. Gidelim mitinge, Özgür Özel neler demiş bir izleyelim bakalım.
Değerli Beykozlular, milletin kararına hürmet etmeyen, milletin kendisine hiç hürmet etmiyor, hiç saygı duymuyor ve sorunlarını asla çözmüyor. Bugün Erdoğan kürsülerdeydi. Grup toplantısı yaptı. Partimize ağza alınmayacak laflar söyledi. Yalandan montaj videolar oynattı oynattı. Kendince Cumhuriyet Halk Partisi'ne sataştı. Bolca da rakam verdi. Sürekli rakam söyledi. 40 farklı rakamdan bahsetti ama iki rakamı hiç anmadı. Bunlardan bir tanesi 22.075 lira demedi. İkincisi 18.975 lira demedi. İki kelimeyi hiç söylemedi. Ne asgari ücret dedi, ne emekli maaşına zam dedi. Ve emekliyi görmeden, asgari ücretliyi duymadan 30 bin lira açlık sınırı varken 19 bin liraya emekliye geçimi, 28 bin liraya asgari ücretliye geçimi zorlayanlara şunu söylüyoruz.
Bu maaş, bu maaş maaş değildir. Emekliye verdiğiniz maaşa maaş denmez, harçlık denir. İlk kez emeklilere maaş yerine harçlık dağıtmaya kalkan 19 bin lirayı maaş diye dayatan bir anlayış var. Bu meydandaki emeklileri bir göreyim ellerini. Bakın, dün grup toplantısında dedim ki emeklilere 19 bin lira reva değildir. Acilen bu meclis toplanmalıdır. Ve bu meclis emeklinin kök maaşına zam yapmalıdır. Seyyanen zam vermelidir. Emekliyi 19 bin lira sefalet ücretine bırakamayız. Bugün kürsüye çıktı, tık yok. Soruyoruz, tık yok. Başka konularda atıyor tutuyor, emekli zammına gelince susuyor. Şimdi Beykoz'dan, bu meydandan bütün Türkiye'ye söylüyorum ki yarın meclis açık, grubumuz orada. Bir kez daha söyleyeceğiz. Eğer gerekli düzenlemeye evet derlerse iki elimizle oy vereceğiz. Kaçarlarsa ilan ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi olarak emekliye düzenleme yapılıp maaşları arttırılana kadar o meclisi terk etmeyeceğiz. O meclisi terk etmeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu yarın akşam meclis kapanana kadar mücadeleye devam edecek. Kapatıp giderlerse emekliler için, emeklilerin insanca yaşamı için nöbete geçeceğiz. Gece demeden, gündüz demeden, hafta sonu demeden o kaçaklar gelene kadar, emekliye zammı verene kadar mücadele edeceğiz.
Özgür Özel emeklilerin durumunu anlattı. Uzun uzun konuştu ama emeklilerin durumunu anlattı özellikle. Meydandaki emeklilere seslendi. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilerin durumu düzelinceye kadar eylem yapacaklarını, meclisi terk etmeyeceklerini, diğer partileri de ziyaret edeceklerini söyledi. Şu ana kadar Cumhuriyet Halk Partisi şu saate kadar mecliste Yeni Yol grubunu ziyaret etti. Yeni Yol grubuyla konuştu. Peşinden de şu an İyi Parti grubuyla görüşüyorlar. CHP iki tane mecliste grubu bulunan partiyi ziyaret etmiş oldu böylece. Dün gece de milletvekilleriyle birlikte CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın bu konularda bir açıklama yaptı. Gökhan Günaydın'ın açıklamasına bakalım.
Bugün 7 Ocak 2026 Çarşamba, saatler 21.45'i gösteriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi AKP grubu tarafından çalıştırılamıyor. Hem dün hem de bugün AKP yeterli çoğunluğu sağlayamadığı için meclis kapandı. Peki meclis ne ile uğraşıyor? Meclis trafik kanunu ile uğraşıyor. Şüphesiz trafik düzenlemesi için çeşitli kanunların getirilmesinde bir gereklilik var. Ancak trafik cezalarını artırmak için meşgul edilen bir meclis yerine milletin gerçek sorunlarına odaklanan bir meclise bu milletin ve bu ülkenin ihtiyacı var. 16,5 milyondan fazla emeklimiz var. 5 milyon 200 bin kamu çalışanımız var. Ve bunların maaşları kanun gereği TÜİK'in geriye yönelik 6 ay boyunca belirlediği enflasyon oranı üzerinden şekilleniyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak dimdik ayaktayız. Bugün Genel Başkanımız Beykoz'da mitingde açıkladı. O İstanbul'da, biz Ankara'da bütün Türkiye'ye haykırıyoruz. Emeklilerin yoksulluk ve açlık maaşına mahkum edilmesine izin vermeyeceğiz. Asgari ücretin 39 bin liraya çıkartılması ve en düşük emekli aylığının da bu düzeye yükseltilmesine yönelik kanun tekliflerimizi daha evvel vermiştik. Kanun tekliflerimizin arkasındayız. İktidar Partisi buna yönelik bir düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirene kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terk etmeyeceğiz. Şuna inansın ki yurttaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi her gün, her an ve daima yurttaşının yanında, emeklisinin, emekçisinin ve tüm milletin yanında olmaya devam edecektir. Kendileri bir eli bir yağda bir eli balda dolaşırken yurttaşı açlık sınırına mahkum edecek zihniyetin bizden geçer not alabilmesi mümkün değildir. Meclisi onlara dar edeceğiz ve bu düzenlemeyi mutlaka getirmelerini sağlayacağız. Biz bu düşüncelerle gecenin karanlığında Beykoz'dan yükselen Genel Başkanımızın sesine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri olarak katılıyoruz ve yeter artık emekliye yaptığınız bu zulüm dursun, gerekli düzenlemeler meclise gelsin diyoruz. Bir kere daha gündeme getireceğiz ve meclisi terk etmeme eylemimizi sürdüreceğiz. Şunu da ifade etmek isterim ki bu eylem yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin eylemi değildir. Yarın tüm parti grupları ile bu konuyu görüşeceğiz ve bu ortak bir eyleme dönüşmesi için elimizden gelen her türlü gayreti de göstereceğiz.
Evet, gördünüz. Önce Beykoz mitinginde CHP Genel Başkanı Özgür Özel mecliste oturma eylemi yapacaklarını söyledi. Peşinden CHP Grup Başkan Vekili bir grup CHP milletvekiliyle mecliste açıklama yaptı. Bugün diğer siyasi partileri de gezeceklerini, en düşük emekli maaşının, asgari ücretin 39 bin lira olmasını, en düşük emekli maaşının da bu seviyeye çekilmesini istiyorlar. Bu konuda kanun teklifi verdiler. Bu teklifin ele alınmasını bekliyorlar. Daha önce de söylediğim gibi sabah saatlerinde Yeni Yol grubuna gidip görüştüler. Onların da desteğini istediler. Sonra İyi Parti'ye gittiler. Şu an İyi Parti ile görüşüyorlar. Onlardan da destek istediler. Destek istediler. Bakalım ne olacak? Muhalefetin gerçi çoğunluğu yok. Burada en belirleyici olan parti grubu MHP biliyorsunuz. DEM destek verir diye biliniyor. MHP'nin destek vermesi halinde bu kanun teklifinin geçmesi bekleniyor. Ama çok zor tabii, çok zor. İktidar istemezse olacak şeyler değil. Şimdi meclise devam edelim. Dün AK Parti grubunda 3 milletvekili AK Parti'ye katıldı. Deva Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden ve CHP'den. CHP'den katılan Hasan Ufuk Çakır öyle bir konuşma yaptı ki iki tane başkomutan olduğunu, birinin Atatürk, birinin Erdoğan olduğunu söyledi. Bir sizi düne götüreyim, hafızalarımızı tazeleyelim.
Çok mutluyuz, memlekete hizmet etmek için geldik. Haksızlığın, pisliğin karşısında, iftiranın karşısında durmak için geldik. Bu kadar. Net. Bu namuslu CHP seçmenleri iftiracıların peşinde olmaz. Sahte Atatürklerin peşinde olmaz. Devletinin ve bayrağının yanında olur. İngiltere'ye, Almanya'ya şikayet eden bir ana muhalefet partisini ne bir CHP'li ne bir Türk milliyetçisi tanımaz.
İki başkomutan var. Biri Gazi Mustafa Kemal Paşa, biri de Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularının başkomutanı Recep Tayyip Erdoğan. Ben de selam duruyorum kendisine. Selam duruyorum. Selam.
<laughs> Ya nasıl sarıldı öpüyor değil mi? Ne özlem varmış, ne hasret varmış. Keşke daha önce öpseydin ya da keşke daha önce gidip AKP'den aday olup seçilseydin. Hayret. Bak o görüntüyü ver. Arkadan bir şey var. Orada dondurtacağım. Bir gelsene tekrar o görüntülere. Büşra. Ver ver, yanımda ver. Bir yerde dur diyeceğim sana. Biraz hızlan, azıcık hızlan, ileri al. Biraz ileri al. Evet, evet, evet. Ha şimdi burada dur. Ağır ağır gidelim. Ağır ağır gidelim. Ağır ağır gidelim. Neden gelmiyor ses?
Arka ekranın sağındakinin suratına, neyse küçülünce görülmedi. Şaşırıyor. Onun o konuşmasından sonra şaşırıyor böyle. Hayret ediyor. Müthiş bir görüntüydü. Evet, şimdi bakın. Bu beyefendi Hasan Ufuk Çalık. 30 gün önce, Çakır pardon, 30 gün önce katıldığı bir televizyon programında ne söylemiş? Ona da bir şöyle bir bakalım.
Yok.
Geçsin diye.
Hiç böyle bir düşüncem yok. Kim? Hiç böyle bir düşüncem yok. Kimse kim böyle bir şey uyduruk uyduruk işler yapmasın.
A few moments later.
Biri de Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularının başkomutanı.
AKP'den yarın teklif gelirse kabul eder misiniz?
Hiç böyle bir düşüncem yok.
Geçsin diye.
Hiç böyle bir düşüncem yok. Kim? Hiç böyle bir düşüncem yok. Kimse kim böyle bir şey uyduruk uyduruk işler yapmasın.
A few.
Bunun 20 saniyesini verin dedim. Yani sade bu konuşma benim için önemli. Yani hayır, sade benim için o önemliydi. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Hasan Ufuk Çakır'a İsmail Dükel, gazeteci arkadaşımız, CNN Türk programı soruyor. AKP'den bir teklif gelirse geçer mi? Hiç böyle bir düşüncem yok. Hiç böyle bir bunları nereden uyduruyorlar diyor. Ya bari söyleme. Önüne çıkar bunlar. Daha neler neler var. Ailesiyle yapılan röportajlar var. Ailesinin hepsi annesi, ablası, yengesi. Biz AKP'liyiz diyorlar. Açık açık söylüyorlar. Sadece aday olduğu için bir seferinde Hasan'a oy verdik. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde 2023 seçimlerini kastediyoruz. Erdoğan'a verdik oyumuzu diyorlar. Açık açık söylüyorlar. Ya ne gerek vardı bu tür şeylere? Bir de niye bunu söylüyorsun? Yani bir ay önce daha ya. Gereksiz, anlamsız şeyler. Vekil transferlerine muhalefet partisi liderleri de büyük tepki gösterdi. Oraya bir bakalım şimdi.
Ne var gündemlerinde? Vekil transferleri. Sayın Erdoğan, 3 vekil transfer etseniz ne yazar? 10 vekil transfer etseniz ne yazar ya? Ülkenin geldiği noktayı görmüyor musunuz? Ne hale getirdiğinizi görmüyor musunuz? Siz son 2 yıldır yakın tarihimizin en büyük servet transferini gerçekleştirdiniz. Üstelik yoksuldan alıp zengine transfer ettiniz bu ülkenin servetini. Yüksek faiz sayesinde parası olanın parasına para kattınız, yoksulları daha da yoksullaştırdınız. Bizzat izin verdiğiniz sanal kumar ve bahisle milyonlarca insandan aldınız, alıyorsunuz. 7 firmanın cebine koyuyorsunuz.
Gün gelip yaşadığımız bugünlerin tarihi yazılırken kitaplara geçecek olan işte bu servet transferi arkadaşlar. Yaptıkları diğer transferler değil.
Ben biliyorsunuz vadeye çek kesmiyorum. Her şeyi milletin gözünün önünde yaşıyoruz.
Biraz önce içeride konuşmamda değindim. Türkiye'de maalesef siyaseti çölleştiren anlayış, siyaseti sayıdan ve parmaktan ibaret gören anlayıştır. Maalesef bunu iktidarda ama muhalefette de görüyoruz. Kendilerini parmak gibi gören siyasetçilerle parmaklaştırılan siyasetçileri alanlar düşünsün. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Olma durumu söz konusu değil. Yani Yeni Yol grubu 2027-2028 seçimlerine kadar dimdik çalışmasına devam edecek. En güzel bir şekilde çalışması devam edecek. Bunlar olacaktır. Milletvekilleri gelir gider ama Yeni Yol grubu baki kalacak. Seçimlerde de en güzel neticeler alacak.
Diğer partilerden katılım olur mu?
Mutlaka.
Temaslarınız var mı?
Ne var?
Evet, 4 tane lider izledik. 4 lider de tepkili vekil transferlerine. Bir de Selçuk Özdağ'a bakalım, Yeni Yol Grup Başkan Vekiline. O da neler söylemiş bu konuda.
Gitseydiniz AK Parti'den aday olsaydınız, gitseydiniz CHP'den aday olsaydınız. Niye Deva Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden, Saadet Partisi'nden veya Yeniden Refah Partisi'nden aday oluyorsunuz ki siz? Nereden aday oluyorsanız orada kalacaksınız. Hatırla, ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı. Siz Hakan Şükür istifa ettiği zaman ne diyordunuz? Hakan Şükür bir partiden seçildin, bağımsız seçilmedin ki. Bağımsız milletvekiline devam edemezsin diyordun. Milletvekiliğinde de istifa etmen gerekir diyordunuz. Değil mi? Sizin milletvekiline mi ihtiyacınız var Sayın Erdoğan? Sizin ekonomiyi düzeltecek bir akla ihtiyacınız var. Parti aklına ihtiyacınız var. Değil. Millet aklına ihtiyacınız var. Ama gördüğüm şu ki milletvekili transferleriyle beraber Türkiye'de bir algı operasyonu yapıyorsunuz. Aa, biz büyüyoruz diyorsunuz. Siz büyümeyin. Sizin büyümeniz birazcık hormonlu büyüme ama milleti büyütün, milleti, ekonomiyi büyütün, cebini büyütün milletin, parasını büyütün, değerli hale getirin. Yapamazsınız, yapmıyorsunuz, yapamazsınız, yapmak da istemiyorsunuz. O nedenle ben Erdoğan'a diyorum ki aldığın milletvekillerini milletvekilinden istifa et, öyle gel seni bir parti üyesi olarak alıyorum de, gelecek seçimde de aday yap. O zaman milletvekili yapabilirsin. Ama bunu ben ahlaki bulmuyorum. Hem istifa eden milletvekili açısından ahlaki bulmuyorum, hem de kabul edenler açısından da ahlaki bulmuyorum.
Yani söylediği, Selçuk Özdağ'ın söylediği çok önemli bir cümle var. Bu FETÖ operasyonları başladığında, FETÖ'cüler işte gözaltına alındığında, şöyle böyle olduğunda Galatasaray'ın kaptanı, milli futbolcu, milli takımda kaptanı Hakan Şükür'ü milletvekili yapmıştı Erdoğan. Hakan Şükür istifa edince Sen bağımsız olarak seçilmedin, AK Parti'den seçildin diye tepki göstermişti. Evet, o transfer olanlar, dün AK Parti'ye katılan 3 kişi AK Parti oylarıyla seçilmedi ki. Yani onu da görmek ve söylemek lazım. Şu an muhalefette, muhalefet partileri arasında dimdik duran, bir tane fire vermeyen bir parti var. Saadet Partisi milletvekilleri. Tam 10 tane milletvekili var Saadet Partisi'nin. 10 milletvekili var. Ha, 9'a düştü. 9'a düştü. Ama bir kişi kürsüde konuşurken kalp krizinden hayatını kaybettiği için 9'a düştü. Gerçekten dimdik duran bir grup. Hakkını teslim etmek lazım. Niye söylemeyelim ya? Her partiden istifa oldu. Her partiden. Ama muhalefette olan Saadet Partisi'nden 10 milletvekili var. 9'a düştü. Kürsüde konuşurken öldü. Bahsettiğim gibi haklarını yememek lazım. Haklarını tespit etmek lazım. Gerçekten dimdik ayakta duruyorlar. Bizim Büşra'da bir önceki şeye gelsene, KJ'ye. Çok güzel KJ yazdı. İstikrarını koruyor. Evet, en istikrarlı parti olarak görünüyor şu an Saadet Partisi. Bunu da teslim etmek lazım. Şimdi Suriye'ye gelelim biraz. Suriye gerçekten karıştı. Karma karışık. Biz yayına girdiğimiz sıralarda DEM Partisi'nin sözcüsü de bir açıklama yaptı. Gerçekten şu an Doğu ve Güneydoğu illerinde ciddi anlamda eylemler başladı. Suriye konusunda eylemler başladı. Ve mitingler yapılacak. Bugün de DEM Parti birçok ilde toplanma, gösteri ve miting çağrılarında bulundu. Birçok yerde. İstanbul'da da var. İstanbul'da da olacak. Ama Doğu ve Güneydoğu'da birçok yerde gösteriler başladı ve devam ediyor. Suriye'nin kuzeyinde olan SDG'ye destek gösterileri var. Kürtlere destek gösterileri var. Olay Türkiye'ye de sıçramış durumda. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Ne oldu? Önce Halep'in iki mahallesinde Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı iki mahallesinde dediler ki bu mahalleleri tahliye edin, çıkın bu mahallelerden ve tahliyeler başladı. İlk olarak tahliyeleri bir görelim.
Evet, bir daha deneyelim. Görüntü dondu şu an ekranda. Eğer oluyorsa verelim, olmuyorsa geçelim. O zaman evet, tahliyeler oldu. Ciddi anlamda insanlar evlerini terk etti, eşyalarını aldılar. Kimi yürüyerek, kimi araçlarla, kimi motosikletlerle, kimi kamyonetlerle Halep'in iki mahallesini terk ettiler. Sonra Suriye'de ver hadi görelim o zaman. Şimdi bu tahliyelerden sonra ciddi anlamda çatışmalar başladı ve gece saatlerinde de sürdü. Çatışmalar geldi mi? Yok, boş ver, geç artık. Tahliyeler oldu, anlattık onu. Çatışma haberi geldi mi? Gece boyu da sürdü. Evet, ona o zaman geri döneriz tekrar oraya. Sezai Temelli, DEM Parti Grup Başkan Vekili bu konuları içine alan bir açıklama yaptı mecliste. Onu izleyelim, Sezai Temelli'yi.
Halep'te.
Evet, yani rejide herhalde bir tıkanıklık oldu sistemde. Kısa bir ara verelim. Kısa aradan sonra devam edeceğiz Suriye haberleriyle. Evet, ara verelim.
Otobüs yolculuğunda emniyet kemeri şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Otobüs kazalarının çoğu yoldan çıkma veya devrilme şeklinde meydana gelmektedir. Meydana gelen bu kazalarda yolcuların emniyet kemeri takmaması, araç içerisinde